Şimdilik o hadisat-ı gaybiyenin yüzer misallerinden, mülhitler tarafından avamın akidelerini bozmak fikriyle işa edilen 23 meseleleri Tevfik-i Rabbani ile gayet muhtasar bir surette beyan edilecek. Ve o meseleler, mülhitlerin tahmini gibi zarar vermemekle beraber, her biri bir lemay-i icaz-ı nebevi olduğu görünmekle ve hakiki tevilleri ispat ve izhar edilmekle, akide-i avamı kuvvetlendirmeye mühim bir sebep olmasını rahmet-i Rabbaniye'den rica edip, hatiyatımı ve galatatımı affu mağfiret altına almasını Rabbi Rahim'imden niyaz ederim. 5. Şua'nın ikinci makamı ve meseleleri. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci mesele. Rivayette var ki, ahir zamanın eşhas-ı mühimmesinden olan Süfyan'ın eli delinecek. Allah-u alem bunun bir tevili şudur ki, sefaat ve lehviyat için gayet israf ile elinde mal durmaz, israfata akar. Darb-ı meselde deniliyor ki, filan adamın eli deliktir. Yani çok müsriftir. İşte Süfyan, israfı teşvik etmekle, şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak, insanların o zayıf damarlarını tutup kendine musahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. İsraf eden ona esir olur, onun damına düşer diye haber verir. İkinci mesele. Rivayette var ki, ahir zamanın dehşetli bir şahsı sabah kalkar, alnında "Hâzâ kâfir" yazılmış bulunur. Allahu alem bis savab bunun tevili şudur ki, o Süfyan kendi başına Frenklerin serpuşunu koyup herkese de giydirir. Fakat cebir ve kanun ile tamim ettiğinden, o serpuş dahi secdeye gittiği için inşallah ihtida eder, daha herkes yalnız istemeyerek onu giymekle kafir olmaz. Üçüncü mesele. Rivayette var ki, ahir zamanın müstebit hakimleri, hususan Deccal'ın yalancı cennet ve cehennemleri bulunur. El-ilmu indallah bunun bir tevili şudur ki, hükümet dairesinde karşı karşıya kurulan ve birbirine bakan vaziyette bulunan hapishane ile lise mektebi, biri huri ve gılmanın çirkin bir taklidi, diğeri azap ve zindan suretine girecek diye bir işarettir. Dördüncü mesele. Rivayette var ki, ahir zamanda Allah Allah diyecek kalmaz. La ya'lemul gaybe illallah bunun bir tevili şu olmak gerektir ki, Allah, Allah, Allah deyip zikreden tekkeler, zikirhaneler, medreseler kapanacak ve ezan ve kamet gibi şairde İsmullah yerine başka isim konulacak demektir.
Yoksa umum insanlar küfr-ü mutlaka düşecekler demek değildir. Çünkü Allah'ı inkar etmek, kainatı inkar etmek kadar akıldan uzaktır. Umum değil, belki ekser insanlarda dahi vukuunu akıl kabul etmez. Kafirler Allah'ı inkar etmiyorlar, yalnız sıfatında hata ediyorlar. Diğer bir tevili şudur ki, kıyamet kopmasının dehşetini görmemek için müminlerin ruhları bir parça evvel kabzedilir. Kıyamet kafirlerin başlarında patlar. Beşinci mesele. Rivayette vardır ki, ahir zamanda Deccal gibi bir kısım şahıslar uluhiyet dava edecekler ve kendilerine secde ettirecekler. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki, nasıl ki padişahı inkar eden bir bedevi kumandan, kendinde ve başka kumandanlarda hakimiyetleri nispetinde birer küçük padişahlık tasavvur eder. Aynen öyle de, tabiiyyun ve maddiyun mezhebinin başına geçen o eşhas, kuvvetleri nispetinde kendilerinde bir nevi rububiyet tahayyül ederler. Ve raiyetini kendi kuvveti için kendine ve heykellerine ubudiyet kerane serfuru ettirirler, başlarını rüküye getirirler demektir. Altıncı mesele. Rivayette var ki, fitne-i ahir zaman o kadar dehşetlidir ki kimse nefsine hakim olmaz. Bunun için 1300 sene zarfında emri peygamberiyle bütün ümmet o fitneden istiaze etmiş. Azab-ı kabirden sonra min fitneti deccal ve min fitneti ahir zaman bir de ümmet olmuş. Bunun bir tevili şudur ki, o fitneler nefisleri Allahu alem bis savap kendilerine çeker, meftun eder. İnsanlar ihtiyarlarıyla belki zevkle irtikab ederler. Mesela Rusya'da hamamlarda kadın erkek beraber çıplak girerler. Ve kadın kendi güzelliklerini göstermeye fıtraten çok meyyal olmasından seve seve o fitneye atılır, baştan çıkar. Ve fıtraten cemalperest erkekler dahi nefsine mağlup olup o ateşe sarhoşane bir sürur ile düşer, yanar. İşte dans ve tiyatro gibi o zamanın lehviyatları ve kebairleri ve bidaları birer cazibedarlık ile pervane gibi nefisperestleri etrafına toplar, sersem eder. Yoksa cebr-i mutlak ile olsa ihtiyar kalmaz, günah dahi olmaz. Yedinci mesele. Rivayette var ki, Süfyan büyük bir alim olacak, ilim ile dalalete düşer ve çok alimler ona tabi olacaklar. Vel ilmu indallah bunun bir tevili şudur ki, başka padişahlar gibi ya kuvvet ve kudret veya kabile ve aşiret veya cesaret ve servet gibi vasıtayı saltanat olmadığı halde, zekavetiyle ve fenniyle ve siyasi ilmiyle o mevkiyi kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını teshir eder, etrafında fetvacı yapar.
Ve çok muallimleri kendine taraftar eder ve din derslerinden tecerrüt eden marifi rehber edip, tamimine şiddetle çalışır demektir. 8. Mesele. Rivayetler, Deccal'ın dehşetli fitnesi İslamlarda olacağını gösterir ki, bütün ümmet istiaze etmiş. La ya'lemul gaybe illallah bunun bir tevili şudur ki, İslamların Deccal'ı ayrıdır. Hatta bir kısım ehli tahkik, İmam Ali'nin radıyallahu anh dediği gibi demişler ki, onların Deccal'ı Süfyan'dır. İslamlar içinde çıkacak, aldatmakla iş görecek. Kafirlerin büyük Deccal'ı ayrıdır. Yoksa büyük Deccal'ın cebir ve ceberutu mutlakına karşı itaat etmeyen şehit olur. Ve istemeyerek itaat eden kafir olmaz, belki günahkar da olmaz. 9. Mesele. Rivayetlerde vukuat-ı Süfyaniye ve hadisat-ı istikbaliye Şam'ın etrafında ve Arabistan'da tasvir edilmiş. Allahu alem bunun bir tevili şudur ki, merkezi hilafet eski zamanda Irak'ta ve Şam'da ve Medine'de bulunduğundan, raviler kendi içtihatlarıyla daimi öyle kalacak gibi mana verip, merkezi hükümet-i İslamiye yakınlarında tasvir etmişler. Halep ve Şam demişler. Hadisin mücmel haberlerini kendi içtihatlarıyla tafsir etmişler. 10. Mesele. Rivayetlerde eşhas-ı ahir zamanın fevkalade iktidarlarından bahsedilmiş. Vel ilmu indallah bunun tevili şudur ki, o şahısların temsil ettikleri manevi şahsiyetin azametinden kinayedir. Bir vakit Rusya'yı mağlup eden Japon başkumandanının sureti, bir ayağı Bahri Muhit'te, diğer ayağı Port Arthur Kalesi'nde olarak gösterildiği gibi, şahs-ı manevinin dehşetli azameti, o şahsiyetin mümessilinde, hem o mümessilin büyük heykellerinde gösteriliyor. Ama fevkalade ve harika iktidarları ise, ekser icraatları tahribat ve müştehiyat olduğundan fevkalade bir iktidar görünür. Çünkü tahrip kolaydır, bir kibrit bir köyü yakar. Müştehiyat ise nefisler taraftar olduğundan çabuk sirayet eder. 11. Mesele. Rivayette var ki, ahir zamanda bir erkek 40 kadına nezaret eder. Allahu alem bis sevap bunun iki tevili var. Birisi, o zamanda meşru nikah azalır veya Rusya'daki gibi kalkar. Bir tek kadına bağlanmaktan kaçıp başıboş kalan 40 bedbaht kadınlara çoban olur.
İkinci tevili, o fitne zamanında harplerde erkeklerin çoğu telef olmasından, hem bir hikmete binaen ekser tevellüdat kızlar bulunmasından kinayedir. Belki hürriyet-i nisvan ve tam serbestiyetleri, kadınlık şehvetini şiddetle ateşlendirdiğinden, fıtratça erkeğine galebe eder. Veledi kendi suretine çekmeye sebebiyet verdiğinden, emri ilahi ile kızlar pek çok olur. 12. Mesele. Rivayetlerde var ki, Deccal'ın birinci günü bir senedir, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta, dördüncü günü bir gündür. La ya'lemul gaybe illallah, bunun iki tevili vardır. Birisi, Büyük Deccal'ın Kutb-ı Şimali dairesinde ve şimal tarafında zuhur edeceğine kinaye ve işarettir. Çünkü Kutb-ı Şimali'nin mevkiinde bütün sene bir gece bir gündüzdür. Bir gün şimendiferle bu tarafa gelse, yaz mevsiminde bir ay mütemadiyen güneş gurub etmez. Daha bir gün otomobille gelse, bir haftada daima güneş görünür. Ben Rusya'daki esaretimde bu mevkiye yakın bulunuyordum. Demek Büyük Deccal, şimalden bu tarafa tecavüz edeceğini mucizane bir ihbardır. İkinci tevili ise, hem Büyük Deccal'ın hem İslam Deccal'ının üç devre-i istibdatları manasında üç eyyam var. Bir günü, yani bir devre-i hükümetinde öyle büyük icraat yapar ki 300 senede yapılmaz. İkinci günü, yani ikinci devresi, bir senede 30 senede yapılmayan işleri yaptırır. Üçüncü günü ve devresi, bir senede yaptığı tebdiller 10 senede yapılmaz. Dördüncü günü ve devresi adileşir, bir şey yapmaz. Yalnız vaziyeti muhafazaya çalışır diye gayet yüksek bir belagatla ümmetine haber vermiş. 13. Mesele. Kati ve sahih rivayette var ki, İsa aleyhisselam büyük Deccal'ı öldürür. Vel ilmu indallah, bunun da iki veçi var. Bir veçi şudur ki, sihir ve manyetizma ve ispirtizma gibi istidraci harikalarıyla kendini muhafaza eden ve herkesi teshir eden o dehşetli Deccal'ı öldürebilecek, mesleğini değiştirecek, ancak harika ve mucizatlı ve umumun makbulü bir zat olabilir ki, o zat en ziyade alakadar ve ekser insanların peygamberi olan Hazreti İsa aleyhisselam'dır. İkinci veçi şudur ki, şahs-ı İsa aleyhisselamın kılıncı ile maktul olan şahs-ı Deccal'ın teşkil ettiği dehşetli maddiyunluk ve dinsizliğin azametli heykeli ve şahs-ı manevisini öldürecek ve inkar-ı uluhiyet olan fikir küfrisini mahvedecek ancak İsevi ruhanileridir ki, o ruhaniler dini İsevinin hakikatını hakikat-ı İslamiye ile mezcederek o kuvvetle onu dağıtacak, manen öldürecek.
Hatta Hazreti İsa aleyhisselam gelir, Hazreti Mehdi'ye namazda iktida eder, tabi olur diye rivayeti bu ittifaka ve hakikat-ı Kur'aniyenin metbuiyetine ve hakimiyetine işaret eder. 14. mesele. Rivayette var ki, Deccal'ın mühim kuvveti Yahudidir. Yahudiler severek tabi olurlar. Allahu alem diyebiliriz ki bu rivayetin bir parça tevili Rusya'da çıkmış. Çünkü her hükümetin zulmünü gören Yahudiler, Almanya memleketinde kesretle toplanıp intikamlarını almak için Komünist Komitesi'nin tesisinde mühim bir rol ile Yahudi milletinden olan Troçki namında dehşetli bir adamı Rusya'nın başkumandanlığına ve terbiye gerdeleri olan meşhur Lenin'den sonra Rus hükümetinin başına geçirerek Rusya'nın başını patlatıp 1000 senelik mahsulatını yaktırdılar. Büyük Deccal'ın komitesini ve bir kısım icraatını gösterdiler ve sair hükümetlerde dahi ehemmiyetli sarsıntılar verip karıştırdılar. 15. mesele. Ye'cüc ve Me'cüc hadisatının icmali Kur'an'da olduğu gibi rivayette bir kısım tafsilat var. Ve o tafsilat ise Kur'an'ın muhkematından olan icmali gibi muhkem değil, belki bir derece müteşabih sayılır. Onlar tevil isterler. Belki ravilerin içtihatları karışmasıyla tabir isterler. Evet, la ya'lemul gaybe illallah bunun bir tevili şudur ki, Kur'an'ın lisan-ı semavisinde Ye'cüc ve Me'cüc namı verilen Mançur ve Moğol kabileleri, eski zamanda Çin-i Maçin'den bir kısım başka kabileleri beraber alarak kaç defa Asya ve Avrupa'yı hercümerç ettikleri gibi, gelecek zamanlarda dahi dünyayı zir-ü zeber edeceklerine işaret ve kinayedir. Hatta şimdi de komünistlik içindeki anarşistin ehemmiyetli efradı onlardandır. Evet, İhtilal-i Fransavi'de hürriyetperverlik tohumuyla ve aşılamasıyla sosyalistlik türedi, tevellüt etti. Ve sosyalistlik ise bir kısım mukaddesatı tahrip ettiğinden aşıladığı fikir bilahare Bolşevikliğe inkılap etti. Ve Bolşeviklik dahi çok mukaddesat-ı ahlakiye ve kalbiye ve insaniyeyi bozduğundan elbette ektikleri tohumlar hiçbir kayıt ve hürmet tanımayan anarşistlik mahsulünü verecek. Çünkü kalbi insaniden hürmet ve merhamet çıksa, akıl ve zekavet o insanları gayet dehşetli ve gaddar canavarlar hükmüne geçirir, daha siyasetle idare edilmez. Ve anarşistlik fikrinin tam yeri ise hem mazlum, kalabalıklı, hem medeniyette ve hakimiyette geri kalan çapulcu kabileler olacak.
Ve o şeraite muvafık insanlar ise, Çin-i Maçin'de 40 günlük bir mesafede yapılan ve acayip sebai alemden birisi bulunan Sedd-i Çin'in binasına sebebiyet veren Mançur ve Moğol ve bir kısım Kırgız kabileleridir ki, Kur'an'ın mücmel haberini tefsir eden Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam mucizane ve muhakkikane haber vermiş. 16. Mesele. Rivayette var ki İsa Aleyhisselam Deccal'ı öldürdüğü münasebetiyle Deccal'ın fevkalade büyük ve minareden daha yüksek bir azameti heykelde ve Hazreti İsa Aleyhisselam ona nispeten çok küçük bulunduğunu gösterir. La ya'lemul gaybe illallah, bunun bir tevili şu olmak gerektir ki, İsa Aleyhisselam'ı nur-u iman ile tanıyan ve tabi olan cemaat-i ruhaniye-i mücahidinin kemiyeti, Deccal'ın mektepçe ve askerce, ilmi ve maddi ordularına nispeten çok az ve küçük olmasına işaret ve kinayedir. 17. Mesele. Rivayette var ki, Deccal çıktığı gün bütün dünya işitir ve 40 günde dünyayı gezer ve harikulade bir eşeği vardır. Allahu alem bu rivayetler tamamen sahih olmak şartıyla tevilleri şudur. Bu rivayetler mucizane haber verir ki, Deccal zamanında vasıtayı muhabere ve seyahat o derece terakki edecek ki, bir hadise bir günde umum dünyada işitilecek. Radyo ile bağırır, şark garp işitir ve umum ceridelerinde okunacak. Ve bir adam 40 günde dünyayı devredecek ve 7 kıtasını ve 70 hükümetini görecek ve gezecek diye, zuhurundan 10 asır evvel telgraf, telefon, radyo, şimendifer, tayyareden mucizane haber verir. Hem Deccal, deccallık haysiyetiyle değil, belki gayet müstebit bir kral sıfatıyla işitilir. Ve gezmesi de her yeri istila etmek için değil, belki fitneyi uyandırmak ve insanları baştan çıkarmak içindir. Ve bindiği merkebi ve hımarı ise, ya şimendiferdir ki bir kulağı ve bir başı cehennem gibi ateş ocağı, diğer kulağı yalancı cennet gibi güzelce tezyin ve tefriş edilmiş. Düşmanlarını ateşli başına, dostlarını ziyafetli başına gönderir. Veyahut onun eşeği, merkebi dehşetli bir otomobildir veya tayyaredir. Veyahut sükût lazım. 18. Mesele. Rivayette var ki, ümmetim istikametle gitse ona bir gün var. Yani fi yevmin kâne miktaruhu elfe sene ayetinin sırrıyla 1000 sene hakimane ve mükemmel yaşayacak. Eğer istikamette gitmezse ona yarım gün var. Yani ancak 500 sene kadar hakimiyeti ve galibiyeti muhafaza eder.
Allahu alem bu rivayet kıyametten haber vermek değil, belki İslamiyet'in galibane hakimiyetinden ve hilafetin saltanatından bahseder ki, aynı hakikat bir mucize-i gaybi olarak aynen öyle çıkmış. Çünkü Hilafet-i Abbasiye'nin ahirinde onun ehli siyaseti istikameti kaybettiği için 500 sene kadar yaşamış. Fakat ümmetin heyeti mecmuası ise istikameti kaybetmediğinden Hilafet-i Osmaniye imdada gelip 1300 sene kadar hakimiyeti devam ettirmiş. Sonra Osmanlı siyasiyunları dahi istikameti muhafaza edemediğinden o da ancak hilafetle 500 sene yaşayabilmiş. Bu hadisin mucizane ihbarını Hilafet-i Osmaniye kendi vefatıyla tasdik etmiş. Bu hadisi başka risalelerde dahi bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. 19. Mesele. Rivayetlerde ahir zamanın alametlerinden olan ve Âl-i Beyt-i Nebevi'den Hazreti Mehdi'nin radıyallahu anh hakkında ayrı ayrı haberler var. Hatta bir kısım ehli ilim ve ehli velayet eskide onun çıkmasına hükmetmişler. Allahu alem bis sevap, bu ayrı ayrı rivayetlerin bir tevili şudur ki, Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var ve siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, cihat alemindeki çok dairelerde icraatları olduğu gibi, her bir asır meyusiyet vaktinde kuvve-i maneviyesini teyit edecek bir nevi Mehdi'ye veyahut Mehdi'nin onların imdadına o vakitte gelmek ihtimaline muhtaç olduğundan, rahmet-i ilahiye ile her devirde, belki her asırda bir nevi Mehdi, Âl-i Beyt'ten çıkmış, ceddinin şeriatını muhafaza ve sünnetini ihya etmiş. Mesela siyaset aleminde Mehdi Abbasi ve Diyanet aleminde Gavs-ı Azam ve Şah-ı Nakşibend ve Aktab-ı Erba ve 12 imam gibi Büyük Mehdi'nin bir kısım vazifelerini icra eden zatlardaki Mehdi hakkında gelen rivayetlerde medar-ı nazar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olduğundan rivayetler ihtilaf ederek bir kısım ehli hakikat demiş, eskide çıkmış. Her neyse, bu mesele Risaleinur'da beyan edildiğinden onu ona havaleyle burada bu kadar deriz ki, dünyada mütesanet hiçbir hanedan ve mütevafık hiçbir kabile ve münevver hiçbir cemiyet ve cemaat yoktur ki Âl-i Beyt'in hanedanına ve kabilesine ve cemiyetine ve cemaatine yetişebilsin.
Evet, yüzer kutsi kahramanları yetiştiren ve binler manevi kumandanları ümmetin başına geçiren ve hakikat-ı Kur'aniyenin mayası ile ve imanın nuruyla ve İslamiyet'in şerefiyle beslenen, tekemmül eden Âl-i Beyt, elbette ahir zamanda şeriat-ı Muhammediye'yi ve hakikat-ı Furkaniye'yi ve sünnet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam ihya ile, ilan ile, icra ile başkumandanları olan Büyük Mehdi'nin kemal-i adaletini ve hakkaniyetini dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber gayet lazım ve zaruri ve hayat-ı içtimaiye-i insaniyedeki düsturların muktezasıdır. 20. Mesele. Güneşin mağripten çıkması ve zeminden Dabbetül Arz'ın zuhurudur. Ama güneşin mağripten tuluğu ise bedahat derecesinde bir alameti kıyamettir. Ve bedahati için aklın ihtiyarı ile bağlı olan tövbe kapısını kapayan bir hadise-i semavi olduğundan tefsiri ve manası zahirdir, tevile ihtiyacı yoktur. Yalnız bu kadar var ki Allahu alem o tuluğun sebebi zahirisi, küre-i arz kafasının aklı hükmünde olan Kur'an, onun başından çıkmasıyla zemin divane olup, izni ilahiyle başını başka seyyareye çarpmasıyla hareketinden geri dönüp, garptan şarka olan seyahatini irade-i Rabbani ile şarktan garba tebdil etmekle güneş garptan tuluğa başlar. Evet, arzı şems ile, ferşi arş ile kuvvetli bağlayan Hablullahil Metin olan Kur'an'ın kuvve-i cazibesi kopsa, küre-i arzın ipi çözülür, başıboş serseri olup, aksiyle ve intizamsız hareketinden güneş garptan çıkar. Hem müsaademe neticesinde emri ilahiyle kıyamet kopar diye bir tevili vardır. Ama Dabbetül Arz, Kur'an'da gayet mücmel bir işaret ve lisan halinden kısacık bir ifade, bir tekellüm var. Tafsili ise ben şimdilik başka meseleler gibi kati bir kanaatle bilemiyorum. Yalnız bu kadar diyebilirim. La ya'lemul gaybe illallah, nasıl ki kavmi Firavun'a çekirge afatı ve bit belası ve Kabe tahribine çalışan kavmi Ebrehe'ye ebabil kuşları musallat olmuşlar. Öyle de Süfyan'ın ve Deccallerin fitneleriyle bilerek, severek isyan ve tuğyana ve Yecüc ve Mecüc'ün anarşistliğiyle fesada ve canavarlığa giden ve dinsizliğe, küfür ve küfrana düşen insanların akıllarını başlarına getirmek hikmetiyle arzdan bir hayvan çıkıp musallat olacak, zir-ü zeber edecek.
Allahu alem o dabbe bir nevidir. Çünkü gayet büyük bir tek şahıs olsa her yerde herkese yetişmez. Demek dehşetli bir tayfe-i hayvaniye olacak. Belki illa dabbetül ardı te'kulu min se'eteh ayetinin işaretiyle o hayvan dabbetül arz denilen ağaç kurtlarıdır ki insanların kemiklerini ağaç gibi kemirecek. İnsanın cisminde dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Müminler iman bereketiyle ve sefahat ve suistimalattan tecennüpleriyle kurtulmasına işareten ayet iman hususunda o hayvanı konuşturmuş. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.